Airfel klima sıcak ayarı nasıl yapılır? Şimdi size onu anlatacağım. Klimamızın açma kapama tuşu, on off tuşu. Şu şekilde açtık. Evet, modlarımızı mod tuşumuzdan ayarlıyoruz. Cool, soğuk ayarımız. Nem alma, damla işareti dry. Heat, güneş işareti sıcak modu, sıcak ayarda çalıştırır. Fan modu vantilatör gibi çalışır. Otomatik mod odanın sıcaklığına göre kendisi ayarlar. Buradan sıcak ayarı için heat güneş işaretine geliyoruz. Daha sonra sıcaklığımızı temp tuşundan aşağı yukarı ok tuşlarıyla ayarlıyoruz derecesine. En düşük on yedi derece var. En yüksek ise otuz derece var. Hızlı bir ısıtma için otuz dereceyi kullanabilirsiniz. Isındıktan sonra ideal oda sıcaklığına yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört derecelere getirebilirsiniz. yirmi üç dereceye getirdik. Daha sonra fanı ayarlıyoruz. Şurada altta, bakın şurada fan işaretimiz var. Buradan üfleme hızını ayarlıyoruz. Bu düşük fan, orta fan ve yüksek fan şeklinde fan tuşuna basarak ayarlayabiliyoruz. İsterseniz otomatik fanı da seçebilirsiniz. Kendisi otomatik olarak fan hızını ayarlar. Hızlı bir ısıtma için yüksek fana alabilirsiniz. Şimdi klimamız sıcak ayarında yirmi üç santigrat derecede ve yüksek fanda çalışmış olacak. Sorularınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.